Atlas'la Kız Kulesi'nde yemek yiyeceğiz.
Kız Kulesi, sevindim. Efendim yanlış anlamayın ama Atlas'ın buna çok ihtiyacı vardı. Yani sizinle vakit geçirmeye.
Yorumlarını kendine sakla Celal. Yiğit Efe ve takımı Kadıköy'de bir cam zanaatı ustasına gitmiş. Ustayı bul ve konuştur. Anahtarla ilgisi olabilir.
Baba,
Atlas, ayakta kalma, otur. Takım elbiseni giymişsin.
çocukluğumdan beri ne zaman yemek yiyecek olsak hep böyle giyiniyorum. Ve hep aynı yemeği yiyoruz.
Denizden henüz çıkmış taze balık.
Peki sen neden kılık değiştirmedin?
Onu sonra yapacağız, merak etme. Tedbirliyiz. Büyüyorsun. İleride benim yerime geçeceksin. O zaman masaya davet eden sen olacaksın. Ama unutma. Herkes nasıl benim karşımda oturamıyorsa senin karşında da oturamayacak. Şimdi arkadaşlarını ben seçiyorum. Ama günü geldiğinde etrafındaki insanları sen seçeceksin.
Yiğit Efe üç anahtar daha buldu. Eğer bilseydim ödevin peşine düşmezdim, onu takip ederdim.
Bilmen gerekiyordu Atlas.
Altın anahtarı nasıl aldıysam onu da elinden öyle alıp sana getireceğim.
Anahtarı onun elinden çoktan almışlardır. Devletin gizli konseyi de ikiz kapının peşinde. Neyse, anahtarı konseyin elinden alacak olan sen değilsin. Onu biz alacağız. Yiğit Efe sonsuza dek okuldan gitti. Onu tanıyorum. Arkadaşları için geri dönmeyecektir.
Takımı şimdiden dağılacak. Aslan da boşalan yeri dolduracak.
Doğru tespit. Ama Aslan sert savaşır. Zeynep akıllı kız. Birçok beceriye de sahip. Aynı zamanda çok hırslı. Hazır lideri gitmişken Zeynep'i yanına çekebilirsin. Böylece zeka avcılığı yapmayı öğreneceksin. Şimdi anlatacaklarımı aklının baş köşesine bir dosya gibi iliştireceksin. Yanıma gel. Sana bir şeyler göstereceğim.